Arkadaşlar merhaba. Biz gelecek günler bugünleri aratacak, iki bin yirmi iki zor geçecek derken böyle olmasını istediğimiz için değil, böyle olmasını isteyenlerin var olduğunu bildiğimiz için. Her şey elbette Allah'tan ama emin olun Allah biz ne istersek onu bize sunuyor. Kul bela istemeyince hak bela yazmaz der eskiler. Aynen de öyle. Şimdi değerli dostlar biraz gündem değerlendirmesi yapalım. Masamda epey bir not var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Et ve Süt Kurumu et fiyatlarını biliyorsunuz yüzde kırk sekiz zam yaptığını duyurdu. Kurumun yeni fiyat listesini e, internet sitesinde de bulabilirsiniz. Yapılan zamların ardından bir kilogram kıymanın kilosu elli altı liradan seksen üç liraya, bir kilogram kuşbaşının fiyatı da altmış iki buçuk liradan doksan iki liraya yükseldi. Tamam, alıştık nasılsa. Önemli değil. Bu zamlar artık bizim için yani <laughs> açılmıyor derler ya, o misal. Mesele ne biliyor musunuz? Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü Osman Uzun'un bu zammı neden yaptığına ilişkin açıklaması. Artık herkesin bildiği bir şey ama bir kez daha üzerinden geçmiş olayım. Çünkü bunlar önemli, tarihe not düşmemiz gereken olaylar bunlar. Osman Müdür diyor ki, çok uzun kuyruklar oluşuyordu. Bu nedenle dediğine ucuz olduğu için çok uzun kuyruklar oluşuyordu. İşte biz bu nedenle fiyatı arttırdık. Aslında bu zammı bizim hayrımıza yapmış. Bakın uzun kuyruklar var. Yazık bu millete demiş. Ne yapalım çözüm olarak? E işte en iyisi biz bu kuyrukları bitirelim diye düşünmüşler, taşınmışlar. Biz de tabii helal olsun müdüre destek veriyoruz. İyi niyetli adam. Çözüm sunmuşlar kendi aralarında. Demişler ki işte yüzde şu kadar zam yapalım, yirmi yapalım yetmez, otuz yapalım yetmez, kırk yapalım o da yetmez, elli yapalım o da fazla olur demişler. E o zaman kırk sekiz olsun bari demişler. Ne şiş yansın ne kebap, kuyruk biter. Ama gel gelelim kuyruk bitti mi? Kuyruk bitmedi arkadaşlar. Çünkü Et Balık Kurumu'nun yaptığı oranda zammı diğer marketlerde, e, kasaplarda yapınca e, tabii oralarda fiyatlar daha da yüksek oldu şimdi. E, gene burası bir nebze daha uygun olmuş oldu. Her halükarda kuyruk bitmedi. Yani müdür iyi niyetle bir zam yaptı ama o zammın da kuyruğu bitirmediği gerçeği ortada ki müdür bir yüzde kırk sekiz zam daha yaparsa şaşırmayın arkadaşlar. Haberi Dünya Gazetesi verdi. İnanamadık tabii. Yani şaşırdık kuyruk zammı olur mu diye ama oluyor işte. Yani ne diyelim, helal olsun müdüre. Böyle müdürlerimiz olduğu sürece bu zamlar bitmez. Kuyruklar biter mi? Bitmez. O da bitmez. Yani şimdi bir tarafı da bu maalesef. Değerli dostlar, siyaset bilimci Burak Yıldırım'ın attığı bir tweet var. Önceden ev almak lüks derdik, şimdi kirada oturmak bile lüks. Önceden et yemek lüks derdik, şimdi tavuk yemek bile lüks. Önceden uçak yolculuğu lüks derdik, şimdi otobüs yolculuğu bile lüks geliyor. Savaşa girsek bu kadar kötü duruma düşmezdik diyor. Gerçekten de öyle. Savaşa girmeyen biz bu hale düştükse savaşa girsek zannederim bittiğimizin resmidir.
Bakın doğalgaza, elektriğe, akaryakıta yapılan zamlar zam olmanın ötesine geçti. Dolu yağdı resmen ceplerimize. Şimdi içimizden bazıları çıkıp diyor ki Erdoğan ne yapsın? Dünyada enerji fiyatları yükseliyor. Tamam yükseliyor da arkadaş bizde mi bu yüzde dört yüz yükseliyor? Avrupa'da yüzde yüz oldu, Amerika'da yüzde yüz oldu. E bize gelince yüzde dört yüz, yüzde beş yüz oranlarına ulaştı. Bakın bir de mesele şöyle bir tarafı var. İ B B her şeye yüzde elli zam talep ediyor şu ara. Sonra da iktidar kanadından birileri çıkıp diyor ki bu kallavi zamlara, yani kendi yaptığı o kallavi zamlara bakmıyor. Ee, üstüne bir de bu zamlar için düzenleme diyor. Sonra da Ekrem İmamoğlu zamdan başka bir şey bilmiyor, istifa etsin gibi açıklamalarda bulunuyor. Bu düzenleme olayını da niye söyledim arkadaşlar? Ee, Et Balık Kurumu Müdürü Osman Uzun'un bu e, kuyruk zammının e, muhatabı olan bakanlığa soruldu bu durum. Bakanlık da bunun zam değil bir düzenleme olduğunu söyledi. Evet arkadaşlar, Türkiye'de zam yok. Türkiye'de son birkaç yıldır yapılanların hiçbirisi zam değil zaten. Bunların hepsi düzenleme. Hepsi düzenleme. Enflasyon da zaten çok düşük oranlarda. Hayat güllük gülistanlık. Allah'a hamdolsun. Ekonomi süper yani. Her şey yolunda, tıkırında gidiyor. Düzenleme. Şimdi bunu dediğim diye de lütfen beni <laughs> tepeye koymayın. Rica ediyorum sizden. Bir de hani Ekrem İmamoğlu'nu savunduğum gibi de düşünmeyin. Ben Ekremci falan da değilim. Oy da vermedim, açık söyleyeceğim. Çünkü e, başarılı olacağına inanmadım ki başarılı da bulmuyorum şu anda. E, önüne altın tepside bir fırsat geldi ama icraat yok maalesef. E, yani denebilir ki işte hükümet yaptırmıyor icraat. Yani arkadaşlar evet bunu görüyoruz zaten. Hükümetin bir baskısı var ama buna rağmen bir şeyler yapılabilirdi ama Ekrem İmamoğlu geldiği günden beri ortaya bir şey koymadı henüz. Koyamadı, koymadı ya da koyamadı. Her neyse önemli olan koyamadı. Ee, şimdi e, zannediyorum Ekrem İmamoğlu bu konjonktürde ben nasıl olsa yine kazanırım diye düşünüyor herhalde. Aynı mantığı AK Parti'de gütmüştü, hatırlayın. AK Parti'de ben nasıl olsa kazanırım, ceketimi koysam kazanırım mantığıyla hareket ediyordu. Ne oldu? Yani önce millet sen bu mantıkla bize rağmen yürürsen işte Ekrem İmamoğlu'nu kazandırırız dedi. Yetmedi, AK Parti ne dedi? Ben bu oyunu bozarım. E, yani millet dedi ki sen e, adam kazanmış, bunun hakkını yemeye kalkarsan e, işte açık ara kazandırırız dedi. Yani bu millet arkadaşlar gerçekten mağduru seviyor ve üstelik üstlük de gerçekten çok akıllı bir millet var karşımızda. Ben bu milleti seviyorum. Yani e, kızdığımız birçok yanımız olmasına rağmen bu milletin feraset tarafı çok güçlü. Bunu iki bin iki seçimlerinde de gördük. Son işte yerel seçimlerde de gördük. Şimdi önümüzde bir başkanlık seçimi var. Yani bu bize, bu seçim bize çok daha farklı şeyler öğretebilir arkadaşlar. Yani bu bağlamdan bakıyorum. Açıkçası şu anda milletin genel olarak genel bir kanının e, hem iktidardan hem muhalefetten ümidini kestiğini görüyorum. Bu çok kötü bir şey. Yani yeni bir siyasi oluşuma ihtiyacın olduğu görülüyor. Yani bu eskilerin yeniden gelmesi değil tabii ki. Gündemde biliyorsunuz eski isimlerin yeniden siyasete dönmesiyle ilgili bazı durumlar var. Bunu da Abdurrahman Dilipak'ta konuştuk arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde yayınlayacağız. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Ona da sordum bu durumu. Eskiler geri dönüyor, ne oluyor diye sordum. Bakın bu dediğimi koyu muhalif olan bir isim olan Atilla Taş bile aslında dile getiriyor. Diyor ki attığı bir tweette, A K P'nin kaybetmesi için tüm şartlar bu kadar olgunlaşmışken muhalefet partileri çok hevessiz bir görüntü veriyor. Sanki mevcut enkazı devralmak istemiyorlarmış gibi bir halleri var. Hemen herkes bu düşüncede neredeyse. Evet arkadaşlar, Atilla Taş aynen böyle diyor. Malumunuz üzere koyu bir muhalif, hapse falan da girdi çıktı. Yani e, onu, onun bile düşüncesi bu noktada. Bakın ki ben ortada olan birisiyim e, ve fikirlerimi ifade ederken de mümkün mertebe yani kimseyi üzmemeye çalışıyorum. Ama benim söylediğimi Atilla Taş da teyit ediyor attığı bu tweette. Şimdi değerli dostlar, bir başlık atıyorum. Bir bu eksikti. Ölüm taşı kırıldı. Şimdi <laughs> bilim teknoloji sayfalarında, ezoterik gizem sayfalarında bu konuşuldu son zamanlarda. Gizemli konuları da seviyoruz ya. Ezoterik hikayelere bayılıyoruz. Kadim bilgileri zaten hayatımızın her safhasında bir şekilde var ve işliyoruz. Seviyoruz, millet olarak seviyoruz bunları. Dünya Gazetesi'ne böylesine zor bir dönemden geçerken ilginç bir haber düştü arkadaşlar. Japonya'dan bir haber geldi. Başkent Tokyo'nun yaklaşık yüz altmış kilometre kuzeyindeki Nikko Ulusal Parkı'nda ölüm taşı olarak bilinen ve içinde Japon mitolojisindeki yaygın inanışa göre dokuz kuyruklu iblis bir tilkinin, şeytani bir tilkinin hapsolduğu düşünülen volkanik bir kaya ikiye ayrıldı. Japonlara göre bu hiç iyi bir haber değil, iyi alamet değil. Çok kötü felaketlerin alameti olarak düşünülüyor ve korkuyorlar. Şimdi haber böyle düştü ve haber böyle verildi. Yani şimdi o haberleri de okuyunca e, tabii içini okumayanlar endişeye kapılmış olabilir ya da aman canım da demiş olabilir. Ama işin aslı bakın şu. Taşın olduğu parkın yetkilileri kırılmanın zehirli gaz ve yağmur suyu sızıntısından kaynaklandığını söylüyor. Taşın da öyle sanıldığı gibi şeytani bir tilkiyi hapsettiği falan da yok. Taş, dönemin hükümeti tarafından belirlenmiş bir kültürel varlık. O bölgeden zaman zaman da zehirli gazların çıkması, insanların zehirlenmesi doğal olarak taşa atfedildiği için de taş kutsal bir taşa dönüşmüş. Olay bundan ibaret. Ama gel de sen bunu böyle şeylere inanan insanlara anlat. Arkadaşlar yani şimdi aman Japonlar işte falan demeyin, bizde de çok var. Bizde de bu tür şeylere inanan çok var. Yani biz ki fala inanma, falsız kalma diyen bir milletiz. Yani e, falda çıkana da itibar ederiz ama inanmamayı da öneririz değil mi arkadaşlar? Keza yine bizim de böyle garip bilgilerimiz, Anadolu'da dolaşan garip bilgilerimiz vardır ve itibar ederiz.
Ona kutsallık addederiz bir şeye artık her neyse. Mesela ne deriz? İşte ha mesela bunu deyince aklıma geldi. Bakın yedi uyurlar. Yani Eshab-ı Kehf'in mağarasının girişindeki iki ağaç geldi benim aklıma şimdi. Dileklerin kabulü için yüzlerce çaput bağlanmıştı o ağaca. Birkaç sene önce gitmiştim. Birkaç sene derken bu pandeminin olduğu sene. Yani ne oluyor? iki bin yirmide iki sene önce gitmiştim. Bakın arkadaşlar, iki ağaç var Eshab-ı Kehf mağarasının önünde ve o iki ağaç çaputtan görünmüyor. Yetmemiş, bir de virüslü maskelerini bağlamışlar. Ne yaparsan yap arkadaşlar. Bu insanlar hangi dinden olursa olsun taşa ya da bir ağaca kutsiyet affet, atfetmeyi seviyor. Bu da insanoğlunun Allah'ın verdiği en büyük nimet olan aklının imtihanı olsa gerek. Yanlış mı düşünüyorum? Kıymetli dostlar, internette bir video dolaşıyor. Görenleriniz olmuştur. Uçağa bindirilen koyunlar. C H P İstanbul Milletvekili Özgür Borabat'ın demesine göre sadece Kasım-Aralık iki bin yirmi birde Katar'a gönderilen, Katar'a satılan küçükbaş hayvan sayısı iki buçuk milyon adetten fazla. Uçaklarla, gemilerle küçükbaş hayvanlar ihraç ediliyor. Katar ve İran gibi ülkeler Ramazan ayı öncesinde et arzını Türkiye'den ithal ettikleri için canlı hayvanlarla güvence altına aldıkları için rahatlar. Bizde ise et sıkıntısı olduğu için Et ve Süt Kurumu Ramazan ayı öncesinde ete yüzde kırk sekiz zam yaptı. Bakın Cumhurbaşkanımız ihracat artıyor diyor, seviniyor, övünüyor, gururlanıyor. Tamam, bizim de bu gururumuz ama bu gurur hepimizin de, sormazlar mı adama? Senin vatandaşın ete ulaşamazken onu dışarı satmışsın, kıymet harbiyesi nedir? Şimdi konuyla ilgili Özgür Karabat'ın attığı tweetlere bir bakalım arkadaşlar. Şimdi verilere bakalım. iki bin yirmi birin Aralık ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde üç yüz otuz dokuz nokta sekiz artışla on dört nokta sekiz milyon dolarlık canlı hayvan ihraç edildi. iki bin yirmi ikinin Ocak-Şubat aylarında ise bu rakam yüzde dört yüz elli bir nokta beş artışla otuz bir nokta üç milyon dolar oldu. Sadece bu yılın ilk iki ayında yapılan canlı hayvan ihracının kilogramı yüzde sekiz yüz altmış altı oranında arttı. Peki canlı hayvanların kilogramını ortalama kaça sattılar biliyor musunuz? iki buçuk üç dolara. TÜİK son yirmi beş aydır kırmızı et istatistiklerini açıklamıyor. Gerçekleri halktan gizliyorlar. TÜİK'e göre küçükbaş hayvan sayısı artıyor ama doğru değil. Kesilen ve ihraç edilen hayvanların küpeleri sistemden düşülmüyor. Hangi ilde ne kadar hayvan stoğu var? Güneydoğu ve Çukurova bölgelerindeki büyük çiftliklerde ne kadar hayvan kalmıştır? Açıklayın da bilelim. Adana'da, Mersin'de, Antep'te neden kasaplar isyan ediyor? Çıkın konuşun. Pandemi döneminde hatırlarsınız. Dünyanın tahıl ambarı Rusya ve Ukrayna gibi ülkeler öncelikle kendi vatandaşım diyerek tarım ihracatına kısıtlama getirdiler. Peki A K P ne yapıyor? Öncelik Katarlılar diyor. Takdir sizin.
Evet, Özgür Karabat'ın attığı tweetler böyle arkadaşlar. Açıklama bekliyoruz ama gel gelelim, dedim ya az önce, biz Et ve Süt Kurumu Müdürü Osman Uzun'un kuyruğu azaltmak için zam yaptık açıklamasına da açıklama bekledik. İlgili bakanlıktan geldi mi? Evet geldi. Ne geldi söyleyeyim. Zam değil düzenleme. Yani ete gelen yüzde kırk sekiz zam, zam değil düzenleme. Gelen açıklama böyle. Son olarak değinmek istediğim konu rüyalarımız arkadaşlar. Konu başlığımız aslında bu. Bu videonun ana başlığı bu. Rüyalarımız bizim son kutsal alanımızdır, değil mi? O zaman kötü bir haberim var. Yatak odalarımıza kadar giren sistem rüyalarımıza da girmek üzere. Evet, yanlış duymadınız. Rüya kuluçkası, rüya inkübasyonu diye bilinen firmaların rüyalarımıza reklam yerleştirmesine olanak tanıyacak teknolojik gelişmelerden söz ediyorum. Independent Türkçe'de Çağla Üren imzalı habere göre para baronu şirketler bu teknolojiyi test etmek için bilimsel insanlarıyla, bilim insanlarıyla bilimsel e, ortaklıklar kuruyor. Evet, bilim insanları ürettiği bilimi şirketlere satıyor arkadaşlar. Bunların başını ise Amerika merkezli, A B D Amerika Birleşik Devletleri merkezli içecek firması Molson Coors çekiyor. Şirket yedi Şubat iki bin yirmi bir'de yapılan Super Bowl öncesinde tüketicilerin rüyalarına girmeyi denediği Hedefli Rüya İnkübasyonu adı verilen bir araştırma tasarlamış ve bu deneye katılacak kişilere bedava bira vaat etmişti. Bu hamle bilim camiasında önemli bir tartışmanın fitilini de ateşlemiş durumda. kırk bilim insanı reklamcıların bilimsel çabalara müdahil olmasını eleştiren bir mektuba imza atmış. Daha sonra Xbox ve Burger King de dahil olmak üzere bir dizi farklı sektörden şirketin ses ve video teknikleriyle bu çabaya dahil olmak için bilim insanlarıyla işbirliği yaptığı haberi basında yer bulmuştu. O zamandan beri insanlar, uzmanlar bunu tartışıyor. Aralarında bir tartışma süregeliyor. Bir bilim profesörü, bir bilim profesörü diyor ki, uyku esnasında çok savunmasız ve bu tekniklere maruz kaldığımızın farkında bile olmayacağız, olmayabiliriz diyor. Değerli dostlar, diyorum ya videonun başında, bugünler gelecekte aranacak günler olabilir. Birçok manada. Gıda krizine girmedim bakın bugün. Gıda krizine de ayrıyeten gireceğim. Son olarak değerli dostlar, kör noktalarımıza ışık tutan sorularla Metaverse ile ilgili zihnimizi aydınlatacak bir kitaptan söz etmek istiyorum. Kendi kitabımdan, daha önce de zaten bahsettim size. Profesör Doktor İsmail Hakkı Aydın, Abdurrahman Dilipak ve Mehmet Ali Bulut'la söyleşilerimizden oluşan bir kitaptır bu. Uyan Tanrı Değilsin isimli kitabımız çıktı arkadaşlar. İlginizi bekler. Sipariş linkini de açıklama kısmında bırakıyorum. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Kitapçılardan isteyebilirsiniz. Kitapyurdu nokta com'da var zaten. İşte D N R nokta com'da olacak. B K M kitap nokta com'da olacak. E, internet mecrasında olacak. Ayrıca de yine bulunduğunuz bölgedeki kitap mağazalarından istemenizi, getirmelerinizi, getirmelerini rica etmenizi rica ediyorum değerli dostlar. İnşallah hayırlara vesile olur diyelim. Bugünlük videomuzu da burada bitirelim. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, sabrettiğiniz için. Umarım her şey hakkımızda çok daha iyi olur. Kötü haberler vermek istemesek de maalesef Türkiye gündemi, dünya gündemi karışık arkadaşlar. Korkunç bir plan var masada ve bu plan adım adım uygulanıyor. Farkındasınızdır zaten iki bin yirmiden bu yana bir şeyler değişti dünyada. Ve bu e, değişimin, e, daha büyük değişimlerin ayak sesi olduğunu da unutmayın. Önümüzdeki yıllarda bu değişimin nasıl hayatımıza sirayet ettiğini de göreceğiz zaten. Bu konularda konuşmaya, sizleri aydınlatmaya, kendimizi aydınlatmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.